Evet, malum sezon başladı. Yani bu nasıl bir kuşsa bilmiyorum yani. Nasıl bıraktın oğlum? Hangi açıyla attın? Ne yedin ya? Şuna bak. Bakın, Dolar Kimya'nın pisliği temizleyici ürünü var. Sıkıyoruz. Normalde bir iki dakika beklemek gerekiyor da buna yani herhalde bir on dakika beklemek gerekecek. Bu şekilde. Çok rahat şekilde çıkıyor normalde. Tabii bu, bu, e, standart dışı olduğu için arkadaş nasıl yaptıysa zaten akmaya başladı. iki dakika sonra görüşmek üzere. Evet, kayda kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki dakika geçti. Evet. Bu tabi normal bir kuş pisliği olmadığı için bu zift yemiş bu resmen. Ne yemişse hayvan oğlu hayvan. Yani çıkıyor da <laughs> işte bu kadar. <laughs> Yani Ramazan Ramazan mübarek.